Yepyeni videonun hepinize merhaba arkadaşlar. Roger aldım, ormanda oynuyorum. Takımımızda Leslie, Roger, Belerick, Nana, Thamuz, rakip takımımızda Zilong, Yin, Hanabi, Eudora ve Angela var. Şimdidense iyi seyirler. Bu arada kanalıma abone değilseniz, sizlere abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Takımımızda pompacı varmış kanka. Bombacı. Bombacı. Helal lan pompacı. Adamsın sen. Kanka fırtına işini hallettikten sonra yönetimini, ondan sonra yine aynen devam ki şey yapacağız. Ne diyorlar? Kanka şu üst koridoru toplamam lazım. Bir tane daha al şundan kanka.
Bu savaşta asla yalnız değilim.
Ben de oynarım da. Hadi. Tamam onda kalsın, sıkıntı yok. Problem değil. Çünkü iki kill'den bir tanesini aldık zaten. Güzel başladık. Ne kötü ne iyi. Böyle yapalım. Bunu çek. Zilong'la oynuyorlar. Şeyle oynuyorlar. Zilong demişim. Hops güzel. Okey. Kanka yindi değil mi şey? Alt dedi çünkü en son. Bug'da kaldım lan. Harbi komedi oldu. Ben bunu al kanka. Aceleye gerek yok. Eudora geliyor. Bu sıkıntı işte. Neyse sıkıntı yok. Problem yok. Hmm. Çek ayakkabıyı kanka. Fırtınayı komple tamamla. Arkasına gök kıran. Kendileri kaşındı. Açık ve net söylüyorum.
Kankam nanam çok ölmüş ya. Temmuz'da sıfır üç gidiyor. O sıkıntı bir tık. Yin gözükmüyor.
Toplan. Tamam.
Buna geldik de bana böyle götün geri geri kaçıyor baksana. Ee, sorun yok. Problem değil.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Menzil yetişti de kanka.
Düşman ikide iki attı. Toplan.
<clears throat>
Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi öyle oyun kazanamazlar kanka. Kazanamazlar kanka.
Tabancam, sahip olduğum tek silah değil.
Def kal. Dostum def kal ya.
Düşman seri katile bağladı.
Def kalması lazım.
Mermimin tadına bak.
Ulti hazır değil.
Def kalsa oynatır. Her türlü. Def kalmıyor. Sıkıntı orada.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Telaş yapmaya gerek yok. Döndürürüz kanka da.
Geri çekil. Düşman kana doymuyor.
Tamam geri çık.
Geri çekil. Düşman kana doymuyor.
Oy oy. Adama free kill veriyor kanka. Free kill. Sıkıntı orada.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Kuleniz yıkıldı.
Herife free kill verdiriyor kanka. Mevzu. Dur bakalım.
Rakip ormanımızı basıyor.
Şey de ilerlemiyor ki. Gelsene şuraya bir.
Toplan! Düşman kendini aştı.
Adam nickini abi yansıtıyor ya. Fuzuli diyor ya.
Yıkıldı.
Harbiden Fuzuli.
Tuhaf bir gücün bedenimi sardığını hissediyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Harbiden Fuzuli adam. Fuzuli kanka. Nickini yansıtıyor diyorum ya.
Takımın bir kule yıktı.
Abi safe kalırsak oyunu alacağımızı düşünüyorum.
Ulti hazır değil.
Bak hala düşünüyorum. Döner.
Saldır!
Safe kalması lazım. Bir gökkıran çeksem.
Toplan! Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Acilen kasılmam lazım. Fazlasıyla hem de.
Avın kokusunu alıyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Bakalım. Gök kıranı çekerim, sonra Atlantis kargısı çekerim arkaya.
Düşman aman vermiyor.
Lavuğu gördün mü kanka ya? Ay senin beleşine. Çarp yedi mi o?
Altında.
Yok şey aldı. Lezze aldı. <clears throat> Dur bakalım. Halledecek.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Tabancam sahip olduğum tek silah değil.
Toplan!
Kanka yapacağız bir şeyler de. Bak arada bir level farkı bile var. Bu çok fark ettiriyor.
Senin de sonun gelecek.
Gördün mü? Ya.
Buraya kadar.
Zor kurtardık orada.
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Kana susamış.
Yapacak bir şey yok kanka. Yapacak bir şey yok şu an. Midas çekelim. Atlantis kargasını alalım arkasına. Seri bir şekilde. Lazım.
Lord'a saldır.
En sona da bir tane şey çekeceğim. Ee, savunma çekeceğim.
Bu savaşta asla yalnız değilim.
Sen yeterse.
Lord'a saldır.
Toplan şuraya, toplan.
Toplan.
Ya bırak şunu kardeşim ya.
Kuleniz saldırı altında. Katledildi. Buraya kadar.
Harika oldu, çaktırma.
Kuleniz saldırı altında.
Buraya doğru yürü kanka.
Kuleniz yıkıldı.
Atlantis kargası çek.
Senin de sonun gelecek.
Saldır.
Adam çalıda oğlum.
Takımın bir kule yıktı.
Bak görüyor musun?
Kuleniz saldırı altında.
Adam çalıda ya. Geri çık ya.
Geri çekil.
Bu savaşta asla yalnız değilim.
Bakmıyor kanka. Ondan sonra bizi uğraştırıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Bakalım toparlamaya başladık mı?
Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Aa, çalmaya çalışıyorsun şunu da. Emin ol. Senin için bir şey yaramayacak bu.
Kuleniz saldırı altında.
Tabancam sahip olduğum tek silah değil.
Görüş verirse oynatacağız. Oynayacağız. Ama görüş vermiyor.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Bekle.
Bekle kardeşim bekle.
Geri çekil. Geri çekil.
Mermimin tadına bak.
Geri çekilmesi lazım kanka. Yoksa sıkıntı oluyor.
Kuleniz yıkıldı.
Kardeşim şunu ver bana. Canımı sıkma.
Tamam.
Abi son oyun bekliyorlar ya. Vallahi billahi ya.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Düşman ikide iki
Sinir etti beni. Vallahi sinir etti. Psikolojim bir anda bozuldu. İki kere yedim aldı. Bir tanesine tamam eyvallah da ikincisine yeter yani ya. Bir tanesine eyvallah da ikincisine yeter yani.
Kuleniz saldırı altında.
Aynen kanka aynen. Git kanka da orada seni öldürsünler.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Neyse tartışmak yerine oyunu kazanmaya odaklı oynarım daha iyi. Uğraşamam. Cidden uğraşamam.
Düşmanı katlettin. Saldır!
Çalıda gözüküyor herif.
Düşman katledildi.
Güzel.
Geri çekil. Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Düşman katledildi.
Eudora, Eudora.
Ulti hazır değil. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Aşağı iteceğim kanka. Savunmadan şunu çeksene seri bir şekilde. Nerede o, nerede o, nerede o? Bak yeni geliyor. Yeni tut.
Eline sağlık.
Hadi.
İkide iki. Üçte üç.
Vahşimi attı mı kardeşim?
Kana doymuyor. Buraya kadar.
Aga be.
Katledildi.
Aga be.
Düşman ikide iki attı.
Yapacak bir şey yok kanka. Çok güzeldi ama.
Yıktı. Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Üstten bitir kanka, üstten bitir. Oyun bitti. Nice. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.